Dünyada biliyorsunuz. Yani az önce biliyorsunuz bu şey Gazze ile ilgili bir girizgahınız oldu. Ben onu hemen tamamlayayım. Sahada komutayla irtibatı olmayan e, ekipler var, gruplar var sahada. Ve bunlar ateşkes yapıldığı bilgisine de sahip değiller. Bunların elinde tek bilgi var. Refah'tan e, İsrail çekildiğinde e, eylemlerinizi sonlandırınız bilgisi var. Başından beri ellerindeki kurgu bu. Direniş ekseninin içerisine dahil gruplardan bahsediyorum size. Şimdi akşamüstü saatlerinde ben onu tweetlemedim. Akşamüstü saatlerinde bir tane Merkava'yı bayağı patates yaptılar. İçindekilerle beraber kızartma yaptılar. Netanyahu'nun öfkesi o. Vay efendim şey e, ateşkesi boz. Ama ateşkeste Refah'tan çekilme vardı. Şimdi o yüzden zaten savaş suçlusu bir adam olduğu için savaşı durdurmasını ondan bekleyen liderlerin hani aklına şaşarım ben. Adam savaş durduğunda zaten yargılanacak yani adam savaş suçlusu zaten. Devam etmekten başka çaresi yok. O nedenle bu iş böyle çözülmeyeceğini gene anladılar. Hani ben tabii mesela ikinci bir cümle olarak şunu da söyleyeyim. Ben e, İsfahan'daki füzeleri yavaş yavaş İranlıların ısıtmaya aldığını düşünüyorum mesela. <laughs> Hafiften ısıtmaya başlamışlardır. Söyleyeyim yani. Sonra aman ben bilmiyordum, duymadım filan olmasın, hani şaşkınlık yaşanmasın.